Bakın dikkatinizi çekiyorum. Yahudilikten ya da Hristiyanlıktan İslam'a dönen bir sürü alim vardır. Binlerce, belki yüz binlerce alim vardır. Yahudi ya da Hristiyan alim. Ama İslam'dan Hristiyanlığa ya da Yahudiliğe dönen bir tane alim yoktur. İşte Allah'ımız ayetin girişinde diyor ki kafirler bugün ümidini kesti. Ye'se kapıldılar. Ye'isellezine keferu min dinikum. Sizin dininizden ümitlerini kestiler. Bizim dinimiz nedir kardeşler? İslam'dır. Allah'ımızın bu dünyaya verdiği dört şeriatın dördüncüsü. İslam ve kıyamete kadar bozulmayacağını vaat ettiği ve yine başka ayette bütün dinlere üstün kılacağım dediği, bu dini bütün dinlere seninle üstün kılacağım ey Resulüm dediği İslam. Burada Allah'ın vaadi vardır. Kesin olarak bu ayeti kerimeyle Allah İslam'ı bütün dinlere üstün kılacak. Bunu Üzeyir Aleyhisselam zamanında yaptı. Bunu Süleyman Aleyhisselam zamanında da yaptı. Bunu bir adamın daha zamanında yapacak. Hazreti Mehdi. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Muhammed Aleyhisselam'ın soyundan gelen bir Allah dostu, bir alim, İslam'ı bütün dünyaya hakim kılmaya Allah'ın muktedir edeceği kişi. Bunu bir kez daha yapacak. Bu Allah'ın vaadidir. İsa Aleyhisselam da onun yardımcısı olacak. Sizin dininizden ümidini kestiler ne demektir kardeşler? Kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar, putperestler, Budistler, artık binlerce din var yeryüzünde. Ne kadar din varsa bunların tamamı İslamiyet'ten ümidini kesmiştir. Müslümanlardan ümidini kesmiştir. Neyden ümidini kesti? Bu kitabı bizim bozmaya gücümüz yetmez. İmkanı yoktur. Neden? Şu anda dünya üzerinde milyonlarca hafız vardır. Kur'an hafızı. Harfi harfine, harekesi harekesine bu kitabı ezbere biliyor. Ve bunlardan yüz binlercesi kurra hafız. Ne demek kurra hafız? Ortadan bir sayfayı açıyorsun. Ortadan bir ayet-i kerimeye giriş yapıyorsun. Ayetin ortasında duruyorsun. Ona diyorsun ki devam et. Kurra hafız normal hafızdan daha kuvvetlidir. O ortadan devam eder. Normal bir hafız devam edemez. Bana der sayfanın başından oku. Hafızlık yaptığım için ben de bilirim. Sayfanın başından oku yoksa hatırlayamam. Ama kurra hafız böyle değildir. Ortasından gider. Dünyada böyle milyon tane insan vardır. Hafızlar. Kafirler anlamışlardır ki bu kitabı biz yok edemeyiz. Kitapların tamamını yaksak bile hafızalardan yok edemeyiz. Dolayısıyla bu kitabın korunmuşluğu ebedi. Yok edemediğimize göre ne yapmamız gerekiyor? Bizim bu kitabın ayetleriyle oynayacak sahte hocalar yetiştirmemiz gerekiyor. Sahte insanlar yetiştirmemiz gerekiyor. Bu kitabı en iyi anlatan, en iyi yorumlayan ve haliyle, ahlakıyla, numuneliğiyle bütün insanlara gösteren Muhammed Aleyhisselam'ı, onların deyimiyle Muhammed'i ortadan kaldırmamız gerekiyor diyorlar ve başka planların içine giriyorlar. Onlar ümitlerini kestiler. Anladılar ki Müslümanları hak dinden çevirip batıl dine, Hristiyanlığa ya da Yahudiliğe döndüremeyiz. Bunu anladılar. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Yahudilikten ya da Hristiyanlıktan İslam'a dönen bir sürü alim vardır. Binlerce, belki yüz binlerce alim vardır. Yahudi ya da Hristiyan alim. Ama İslam'dan Hristiyanlığa ya da Yahudiliğe dönen bir tane alim yoktur. Elle tutulur, ismi bilinir bir tane alim yoktur. Neden? Çünkü bütün delilleri ortaya koyduktan sonra imkanı yoktur haktan batıla gitmenin. İmkanı yoktur köpüğü suya tercih etmenin. İmkanı yoktur köpüğü kahveye tercih etmenin. Kahveyi ne için içersin? Köpüğü için mi içersin? Kahve gelir, üstünde bir parça köpük vardır böyle. Ama o bir tadıdır. Kahvenin üzerindeki bir tattır. Köpüğü içip bırakmazsın. Kahveyi içersin, peşinden de en alttaki kısma gelirsin. Onu da en sonda çekersin böyle. Hadise budur. Ümitlerini kesmişlerdir. İslam'ın tahrif olmasından, İslam'ın bozulmasından, Müslümanların kendi dinlerine gelmesinden ümitlerini kesmişlerdir. Allah bize ayetin girişinde böyle anlatıyor.